Merhaba arkadaşlar, oyunların ustasına hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar, hepiniz yineden hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar, benim yaptığım 3 böyle 5 tane böyle haritalarım var. Bir tanesini deneyeceğim. Kaçı deniyoruz? Evet arkadaşlar, kaçı göstereyim. Ben yaptım. Hiç kimseden özenmedim. Kendim yaptım. Deneyelim. Arkadaşlar, ben burada Shelly seçeceğim. Yargıdayım. Hop, şöyle bir Shelly'mizi seçelim. Girdim. Her savaşı kendi başına. Evet. Frank abi o şey orada kaldı. Abi o zaman ben şimdi ne yapayım? Abi bro, bir dakika. Abi ben ilk abi Rosa onu kesti. Olmaz. Aleykümselam, hayırlı işler. Abi. Hop aldım. Şuraya saklanayım, mor görmesin. Görmedi. Ortamıza girdim. Kafamızı şaplığa koyalım. Abi gitti bu. Al al al. Abi iyi ki arabanın ya.
Increíble!
Evet arkadaşlar, 3 kişi kaldı. Şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Şu üçünü orada bekleyeceğim. Kafalarına ulti atacağım. Ama şu ilk şunun bir tanesini alayım. Abi tik. Şöyle alayım. Bu sıkıntı. O bu mu? Evet bu. Ben bir bul görmüştüm.
Increíble!
Ben şimdi arkadaşlar böyle de bitirmiş olduk. Bu kadar arkadaşım var. Kulübümüze gelmeyi unutmayın. TR askeri adımı da göstereyim arkadaşlar. PRVCY82P arkadaşlar. Gelebilirsiniz. Birlikte kupa kasma. Böyle dostluk maçı atarız. Piper vs atarız. Hepinize görüşmek üzere. Diğer videomda su istilasını göstereceğim. Buna o da örnek alsın, izleyenler için bir sürpriz olsun. Evet arkadaşlar, böyle bir harita. Hepiniz görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Takipte kalmayı unutmayın.